Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber birinci sınıf. Gördüğünüz gibi kanalımız için bir ilk olacak. Birinci sınıftan daha dördüncü sınıfa kadar bir tane etkinliğimiz başlıyor artık. Birinci sınıftaki Türkçemi ellemeyeceğiz. Matematikle hayat bilgisi ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf olarak üzere gideceğiz. Şimdi ilk önce matematiğe başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün günlerden ne ona göre atalım. Cumartesi, her cumartesi günü böyle bu seri bitesiye kadar videomuz gidecektir. Tamam, başlayalım. Uzamsal ilişkiler varlıkların yerlerini belirtirken ya da tarif ederken altında, üstünde, etrafında, arasında, önde, arkada, yüksekte, alçakta, uzakta, yakında, içinde, dışında, sağında, solunda ifadesini kullanabiliriz. Bunu da okuyabilirsiniz. Böyle bıraktım. Şöyle yapalım. Görselleri inceleyelim. Cümledeki boşlukları altında, üstünde kelimeleri uygun olanları yazalım. Kitap masanın üstünde, top ise altındadır. Bu kolay bir soru. Bunu yaparsınız. Buraya gelelim. Kamyonet masanın altında, sürahi masanın üstünde olur. Ne diyor? Masanın etrafındaki varlıkları, isimleri yazalım. Mesela kalem üstünde, kupa. Ha, o şekil mi? Tamam. Kupa, kalem, top, süpürge, sandalye, ayakkabı, çanta. Kupa, çanta, ayakkabı, süpürge, sandalye. Bunları bu şekilde yazıp ilk sayfamızı, 7. sayfayı da bitirmiş olacaksınız. Üçüncüye gelelim. Görseldekileri inceleyelim. Cümledeki boşlukları önde arkada kelimelerini kullanarak yazalım. Tavuk önünde, hindi arkasında diye yazalım. Bu arada bunu şöyle gözünüzle ayırmanız lazım. Bu buranın, bak bu buranın, bu ise buranın diye ayıracaksınız. Şimdi adam sırada, arkada. Ha. Adam sırasının en arkasında. Eşek sırada, önde, kurt ortada. Arada. Ortada veya arada diyebilirsiniz.
Gelelim buraya. Görselleri inceleyelim. Cümledeki boşlukları yüksekte, alçakta kelimelerini uygun şekilde yazalım. Tilki alçakta, mor inek ise yüksekte şekilde yazalım. Bundan gidebildiğimiz kadar bu 20 dakikalık bir video olsun. Hem sizin için yararlı olur inşallah. Hem de kanalıma abone olup ve bana bir destek yapmayı unutmayın. Sizin bu destekleriniz sayesinde benim video atmam daha çok uzun sürer ve daha iyi video atmamı sağlarsınız. Görseldekileri inceleyelim. Cümledeki boşlukları uzakta, yakında kelimeleri uygun şekilde kullanalım. Turuncu kedi süte daha yakında, eşek sahibine daha uzakta şekilde yaparak burada işlemi yapabiliriz. Görseldekileri inceleyelim. İçinde dışında kelimeleri. Köpek kulübenin içinde, kar adam evinin dışında. Arkadaşlar şu soru işaretini açarak mı yapayım yoksa ben burada kendim şu boyutu sıralandırayım. Mesela şurada içinde. Bence bu daha iyi olur ya şu soru işareti. Ben çünkü yazamıyorum. Ama siz yine de yorumlarda belirtin ve 10. sayfamıza geliyoruz. Oo. Aşağıdaki verilen görselleri inceleyelim. Görselde doğru olan cümleleri işaretleyelim. Tavuk horozdan daha yüksektir. Tavuğumuzu bakalım. Şöyle burada kalem gerekecek. Tavuk burada. Horoz nerede? Burada. Ne diyor sonra? Tavuk horozdan daha yüksektir. Doğru. Şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Şunu bir silelim ilk önce. Durun daha büyüğünü yapayım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Köpek kulübenin içindedir. Köpek burada kulübenin içinde mi? Evet. Dur biraz daha kalınlaştırayım çünkü gözükmüş. Şöyle. Heh. Hareket ettirelim. Biraz alta inelim. Hı, algıladı sonunda. Şöyle. İyi. Tavuk kulübenin dışındadır. Tavuk evet kulübenin dışındadır. Tilki Kadına köpekten daha uzaktadır. Köpek burada, tilki ise burada. Ne diyor? Tilki diyor. Kadından köpekten daha uzaktadır diyor. Ama uzakta diyor. Bakın daha uzaktadır diyor. Bu yanlış bir ifade. Çocuk kulübenin arkasındadır. Çocuğa bakalım, kulübenin yanında duruyor. Yani bu da yanlış. Kulübe, bakın kulübe burada, çocuk ise burada. Bu ne diyor? Çocuk kulübenin arkasında. Arkasında olsaydı tamam burada olurdu. Şurada olurdu yani. Ama çocuk nerede? Burada. O yüzden bu yanlış. İsterseniz şöyle daha etkili olur. Evet. Köpek çocukta tilkiden daha yakındır. Köpek çocuktan, köpeğe bakalım. Çocuktan, köpek çocuktan tilkiye daha yakındır. Doğru. Tavuk kümesin önündedir. Evet, köpek. Tavuk zaten şurada gördüğünüz üzere. Tavuk, horoz tilkiden daha yüksektedir. Horoz burada, tilki ise burada. Durun şöyle göstereyim. Horoz burada ise tilki ise burada. Tilki kadının önündedir. Kadın burada, tilki burada. Doğru. Köpek çocuğun arkasındadır. Köpek çocuğun arkasındadır ve doğru deyip geçiyoruz. 7 dakika sürmüş bile. Bu üniteyi bitiririz. Ne dersiniz? Bu üniteyi bitiririz. Arka, ön, sağ, sol ifadesini. Solumuz arkadaşlar, solumuz bu taraf, sağ ise şu taraf. Durun. Arkaya yazmıyor. Niye? Bakın. Şu kaplanın olduğu yer sağınız, şu horozun olduğu yerde solunuz. Bunu unutmayın. Bu önemli bir konu. Eğer bunu bilmezseniz çok sıkıntı yaşarsınız. Mesela bilim teknolojide kodlamayı öğrendiğinizde sağ, sol, ön, arka, çapraz falan göreceksiniz. Bunları bilmeniz gerekiyor. O zamana kadar zaten bilirsiniz. Kolay zaten. Diye başlayalım. Horoz, tavuğun. Horozumuza bakalım. Tavuğumuzun önünde. Önünde. He, sağında solunda şeklinde. Tamam. Civciv tavuğun. Civciv tavuğun.
Dur ya. Sağında. Evet, sağında. Aslan filin sağında. Nasıl lan? Oğlum burası sağ, burası ise sol. Fil nerede oğlum? Fil burada, aslan ise burada. Allah Allah, zürafa filin sağında o zaman. Allah Allah. Görseller inceleyelim. Cümledeki şeyi soruyordur onlara göre. Ben yanlış yapmışım. Soruyu dikkatli okuyun. Onlara göre tabii ki sol oluyor. Ne diyor? Görsellerin inceleyelim. Çukurda tümsekte şeklinde aslan tümsekte. Fil ise alçakta. Çukurda. Bak. Şuraları okuyun. Eğer burayı okumazsanız mesela diyelim ben burayı okumadım. Ben yazardım ki bu aslan yüksekte, bu aşağıda diye yazardım. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Çukurda olan varlıkları, unsurları kırmızıya, tümsekte olan varlıkları ise yeşile boyayalım. Şimdi <coughs> çukurda olan varlıkların kırmızı, tümsekte. Tümsekte olan mesela şu karınca tümsektedir. Durun. Bakalım. Evet, Y. Y demek yeşil demek. Kısaltması. Şöyle. Bu gördüğünüz ise yine Y. Bu alçakta gibi. Evet. K. Çukurda olanları kırmızıya tümsek. He. Kırmızı yani. O zaman bu da, bu da ve bu da. Tamam. Yani kolay bir şey ya. Yani bir de bunu yapmak için beyin lazım. Hani yapamayanlar için yani kolay, önde, sağında, solunda falan. Maymun çiftliğinin üstündedir. Aslan filin önündedir. Şöyle isterseniz vereyim. Şöyle soruları da vereyim. Siz oradan bakarak. Şimdi yeni konuya geçtik. Eşlik. Eşlik. Mesela eşin gibi düşün. Birbirleriyle aynı olan ya da çiftli olan nesneler eş nesneler denir. Örneğin aşağıdaki nesneler gibi. Ayakkabı, çorap, eldiven ve kulaklarımız. Aşağıdaki meyvelere eş olanları rengini var. Elma. Bakın.
Bu boyalım demiş. Bu ne yapmış ya? Bu mal ya. Bak elma var. Durun biz boyayalım bari. Bunda şey var mı? Hem biz şekil koyalım ya. Ne dersiniz? Biz şekil koyalım. Elma var. Elmanın şeyi burada. Çileği, armudum var. Karpuzum var. Çileğim var. Bunun var. Ve bunun var. Aşağıdaki nesneleri birleştirelim demiş. Uçak uçağa, robot robota, balık balığa, elma elmaya şeklinde bu şekilde yapabiliriz. Kolay bir şey yani, zorlamaya gerek. Aşağıdaki şekillerle eşlerini bulacağız. Bunun mesela, bu da bunun şeklinde, bu bunun. Şu nerede? Şu şurada, yıldız nerede? Yıldız burada, kalp nerede mesela? Kalp burada gibisinden. Yani bunu yapabilirsiniz. Aşağıdaki varlıkları eşi olmayanlar yuvarlak içinde alalım. Bakın dikkat edelim, unutmayın eşi olmayanlar. Yani bu haritaya bakıyoruz, eşi olmayanları yuvarlak içine alıyoruz. Hemen yuvarlak şeklimizi alıyoruz. Daire. Şimdi arabanı, başka araba yok. O yüzden bunlar. Hatta ilk başta başlayalım. Uçurtman var mı? Uçurtmanın var. Bunun var. Arabanın yok. Çanın var. Sonra şapkalı geliyor. Şapkanın var. Ama balığın yok. Balık. Balığı hemen işaretleyelim mi? Bunun var. Ve horozun yok. Araba, balık ve horozun eşleri yok. Aşağıdaki şekillerde eş olanları aynı renge boyayalım. Bu. Ben aynı uzunlukta boyayacağım. Yani şu aynı paralel gibi düşünün. Yu, bu düz. Sen şöyle. Sen çarpı, sen de çarpı şeklinde olsun. Konu değerlendirme testi. Çanta sandalyenin neresindedir? Yukarısında cevabı hangisidir? A. Altında. B. Üstünde. C. İçinde. B. Üstünde olacaktır. Bu kolay zaten. Bu artık A, B, C, D diye şeklinde değil. Aşağıdakilerden hangisi masanın altında değildir? Şu avize gibi çay. A.
Yandaki koşu yarışında Mert ile Can arasındaki aşağıdakilerin hangisi vardır? Şimdi Mert'i bulalım. Mert. Mert'le Can demiş. Can. Burada kim var? Okan var. O zaman cevap B olacak. Bakalım aşağıdaki görsellere göre selin sağını göstererek ok aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? Sağını. Sağını ise tabii ki de C. Biz ne dedik? Sağ bu taraf, sol ise bu taraf. Bu taraf bak böyle. Bu ise aynı şekilde. Bak burası sağ, burası ise sol. Bak burası sol, burası sağ. Unutmayalım. Yandaki kantin sırasında Aslı'nın önünde kaç kişi vardır? Aslı bu. Sayalım. 1, 2, 3. 3 kişi varmış. Aslı bunu saysa daha iyi olurmuş. Yanda görsel <laughs> göre ağaca en uzak. Ağaca en uzak şu horoz olmaz. Evet, horoz. Aşağıdaki eşi olmayan nesneleri hangisidir? Eşin var. Eşin var ama çorabın eşi yok. Cevap A. Yandaki görsellere göre en yüksekte olan hayvan hangisidir? Tabii ki de papağan. Burada görüyorsunuz papağan. Haricinde biraz yukarısında, en altında ise köpek vardır. En altında sorsaydı köpek olacaktı. Tartma. Tartma konusuna geldik. Tartma konusu kolay bir konudur. Hemen okuyalım. Tartma. Varlıkları ağırlıklarına göre karşılaştırabiliriz. Nesneleri ağırlıklarına karşılaştırırken daha ağır, daha veya daha hafif şeklinde kullanırız. Bunu unutmayalım. Bu önemli, bunu not edelim. Varlıkları aşağıdaki göre sıralanmıştır. En ağır, en hafif gibi şeklinde kullanırız. Eşit kolu terazi, hassas tartı ve baskül şeklinde bunları tartarak en ağır ve en hafif şeklinde yapabiliriz. Mesela burada daha ağır ve daha hafif söylememizi istiyor. Kalem daha hafif. Durun çizelim hatta. Şöyle alsın bize. Kalem eşittir H. H hafifse H, ağırsa A diyeceğim. Ağırlık ise karpuz A. Bu ağır değil ya sanki. H diyeceğim, ağır değil. Kalem daha hafif, daha ağır ve daha hafif. Evet. Geliyoruz.
Aşağıdaki tartıvarlığı inceleyelim. Hangi varlığı daha ağır olduğunu açıklayalım. Filinki daha. Fil fareden daha ağır. Bu nedenle fil olduğu kısım daha aşağıdır. Evet, tahterevalidesiniz mesela. Nasıl oluyor? Ben diyelim kardeşim daha ağırım ya. Yani ben daha alçaklı oluyorum, kardeşim daha da yukarıda oluyor. Aşağıdaki varlıkları hafiften ağıra doğru numaralandırarak sıralandıralım. Nasıl mesela? Ha. Hafiften. Unutmayalım, en hafif. 1. 2 sensin. 3 sen olacaksın. O zaman 4 sensin. Bakalım. Evet, doğru. Eğer bu şekil yaparsanız doğru olur. <coughs> Neden Türkçeyi yaptım diye sorabilirsiniz. Türkçeyi ben baktım. Yükledim o Türkçeyi. Yani çok boş, hani kendiniz yazın falan. Onları hiç yapamazdım. O yüzden geçtim onu. Türkçeyi yapmadık. Ama diğerlerinde de yapacağız. Az kaldı. Tamam, bunu da çözelim, ondan sonra bitirelim. Aşağıdaki varlıklarını hafiften ağıra doğru numaralandırarak. Aynı yukarıdaki. 1. Bu mu daha ağır yoksa bu mu daha ağır? Tabii ki de bu daha ağır. O yüzden burası 2, 3 ve damacana. Burası. Aa, dur. Ha, ağırdan. Dur, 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 dur. Ben yanlış okumuşum. Dur, dur. Si, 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 si. Görmedim burayı. <coughs> Şimdi o zaman bura 1 çak 2 3 ve 4 olacak. Bakalım 3 4 1 2 şeklinde yapacağız. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Nereye kadar çözmüşüz hemen bakalım içindekiler kısmına. Bu arada İstiklal Marşı'nı ezberleyin. İstiklal Marşı 2. veya 3. sınıfta hocalarınız size ezberleyin diyecektir. Ben mesela yapmıştım, ezberlemiştim, hocaya söylemiştim. Hoca bana tam puanı vermişti. Tartma konusundaydık. Tartma. Hatta göstereyim. En son tartmada 17 ve 18. sayfadaydık. Dur bakayım hemen neredeydik. Şöyle geçtik geçtik. En son 18. sayfadaydık. Not edelim 18. sayfa. 18. sayfaya şöyle bir örnek verelim. Silelim.
Sil, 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 sil. Şu kısmı, şu beşinci kısmı bana, ben size ödev. Bunu ağır veya ama hani böyle büyükler falan onlar bilir. Hani küçüklerimiz baksın. Bu soru size ödev. Hadi bakalım bunu bir size anlattığım gibi bunu bilin ve yorumları yazın. Kolay gelsin. Görüşürüz ve bay bay.